Şey var çünkü normalde bu ördeklerin burada olması gerekmiyor.
Bu da şey. Bu da şey.
Merhabalar arkadaşlar. Mirac Mirza eğlence zamanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumda oyuncaklarımızı arayacağız. Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ben bunu.
Bugün çok heyecanlıyız.
Kesin burada bir şey var çünkü normalde bu ördeklerin burada olması gerekmiyor.
Bu da şey. Bu da şey.
Saçı gördüm.
Oo.
Kaplumbağanın olduğu tarafa doğru gidiyor.
Wow.
Arkadaşlar o çıkınca birden hamur da çıktı.
Bu düşüncem bu diyeceğim.
Böyle bir tane... Aa, Mirza'dan zebra çıkmış. Zebra. İşte zebra. <laughs> Şimdi başkalarını arayalım.
Ben bunu.
Şu yıldızı dışlamışlar ya. <laughs>
Nerede bu içinde?
Burada birisi var kesinlikle.
O bir şey.
Çünkü çok fazla koymuşlar.
Bu da şey var. Bak bu da şey var.
Çok
Bak da bir şey dinliyor.
araba buldum.
Bana da bu gitti. Bak bana da buradan gitti. Ya bana açan.
Minik hayatlar görüyorum orada.
Bak bana açan gitti bak.
Evet, arkadaşlarına gösterir misin aslanını?
Bak.
Evet, çok güzel.
O düştü.
Aa, bir tane lol bebek, bebek çıktı.
Sen bende.
Herhalde güzel saklayamadım. Çok çabuk buluyorsunuz.
Bak nerede başından? Yok.
Ahtapot belki birisini saklıyordur. Oo. Ben bunları bulana kadar. Ben şurayı tamamen bir temizlemek istiyorum. Bakalım içinde bir şey var mı diye.
Ama içinde şey yok.
Buralarda yok. He.
İçinde şey yok bunun.
Arkadaşlar buldum sandım ama. Şu balık kalıbını çıkarıyorum.
İçinde bak.
Ve buraya dalıyorum derken bir tane minik Pokemon buldum ama hangi Pokemon olduğunu bilmiyorum.
Burada yok.
Şöyle. Parmaklanmış şurası. Parmak izi gördüm. Hello Kitty paketlerimizden zaten videoda açmıştık. Onlardan bana çıkan çıktı buradan.
Bana ne diyor? Oo, bana da.
Evet, sana da ondan çıktı.
Bana buradan gitti.
Mirza çıkanları sen de yanına koyar mısın Miraç?
Ben
Bak bu.
Mirza da koysun, Miraç da koysun.
mi?
Çok uzakta durdular.
Benimki burada.
<laughs> Uy, neyse.
O şimdi şey bitiyor.
Buradan da bir şey çıkacak gibi.
Bir şey bitiyor şimdi.
Aa, buradakini çıkartmış, ben oraya bakacaktım da. Ah! Arkadaşlar dün çıkarttıklarımızdan bir tanesi daha. Hello Kitty. Aynısı.
Miraç yanına koyar mısın?
Benim yok.
Hmm.
Benim yok.
Şimdi devam edelim. Hmm. <laughs>
Ay ay da da da.
Aa.
No.
Az önce elimi koydum, şöyle yaptım, meğersem şu kalıpmış.
Bunu da demiyorum.
Arkadaşlar bunu videoda göstermemiştik ama bize bundan da çıkmıştı bunlardan.
Anne döndüm. Bak.
Bunlardan bir tane daha kaldı bir dakika ama şimdi onu, onu arayacağım.
Mirza çıkarttıklarını tekrar mı gömmek istedin?
Aha.
Peki.
Ben aa.
Benim bu.
O Mirza'nın.
<laughs>
O. Şimdi
Elim, elimi böyle yok derken
o.
bir tane daha buldum arkadaşlar.
Anne benimkine bak.
Başka kaldı mı ki?
Yok.
Hepsini karıştırın bakın.
Mirza hepsini çıkar bakalım başka var mı diye.
Yok. Ah.
Mirza bir bakalım. Şu an hiç elime gelmedi. Tüm kalıpları da çıkardık. Galiba bitti gibi ama bakalım.
Ama döndüm bu da. Döndüm.
Mirza dur gömme de bulalım. Ha, zaten kalıp dön gömmüşsün.
Evet. Ama
Aa, bu arada kinetik kumlarımıza karıştı. Acaba hangi renk olacak? Onu da bir yandan merak ediyorum.
ben
Bir de başka bir şey var mı? Onu merak ediyorum şu an. Başka bir şey yok. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olun, like edin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hepinizi çok seviyoruz.